Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bölgesel güç konumunu tahkim eden, küresel oyunculuk özelliklerini gösteren Türkiye'mizde tarihi anlar yaşanıyor. 1453'ten beri Müslüman olan ve ebediyete kadar Müslüman kalacak İstanbul'un Süleymaniye Camii'nde bayram kutluyoruz. Ayasofya'da namaz kılıp sure okuyoruz. Ne mutlu Müslüman Türk milletine. Allah sizden razı olsun Cumhurbaşkanım. Ayasofya'dan Fetih Suresini büyük bir heyecan içinde kalp atışlarımız yükselerek, nefeslerini tutarak izledi, dinledi aziz Türk milleti. Büyük Türk hükümdarı Fatih Sultan Mehmet, Hazreti Peygamberimizin müjdesine nail olmuştu. 29 Mayıs günü Fatih Sultan Mehmet ebediyete kadar Müslüman kalacak şehre girmiş ve Ayasofya'nın bulunduğu mevkiye gelmişti. Ayasofya'nın kubbelerine kadar çıkarak hem Ayasofya'yı hem de şehri incelemiş ve hemen ezan okunmasını söyleyerek burada şükür namazı kılmıştı. Fatih Sultan Mehmet Han 1453'te bir çağı kapatıp yeni bir çağı açmıştı. Ayasofya'da Fetih Suresini de okutan Cumhurbaşkanımız da Türkiye'mizin yeni dünyanın öncü ülkesi olmanın eşiğinde olduğu mesajını vermiştir. Aziz Türk milleti Ayasofya'da Fetih Suresi okutuyor. Süleymaniye'de bayram kutluyor. Milli şairimiz Yahya Kemal Beyatlı ne güzel söylemiş. Süleymaniye'de bayram sabahı mısralarında gökte top sesleri bir bir nerelerden geliyor? Mutlaka her biri bir başka zaferden geliyor. Kosova'dan, Niğbolu'dan, Varna'dan, İstanbul'dan anıyor her biri bir vakayı heybetle boğan. Belgrad'dan mı? Budin, Eğri ve Uyvar'dan mı? Son hudutlarda yücelmiş sıra dağlardan mı? Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı? Tunus'tan mı? Cezayir'den mi? Hür ufuklarda donanmış 200 pare gemi yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. O mübarek gemiler hangi seherden geliyor? Bugün kahraman Türk askeri Irak'ta, Suriye'de, Akdeniz'de, Karadeniz'de, Libya'da, Tunus'ta. Süleymaniye'de bayramı yaşarken yine uzaklardan top sesleri geliyor. Barbarosların torunları Libya, Tunus'ta, Doğu Akdeniz'de dolaşıyor. Süleymaniye'de bayram bir başka oluyor. Bu gelişmeleri Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Somali'de, Doğu Akdeniz'de ne işimiz var diye soran CHP Kılıçdaroğlu'na ithaf ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Erdoğan bir süredir kriz sonrasına dönük senaryolar üzerinde çalışıyor.
Çünkü kriz sonrası dünyayı büyük bir değişim bekliyor. Erdoğan artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gelecek Türk asrı olmalı diyerek buna işaret etmişti. Bu sefer Ayasofya'dan Fetih Suresi ile verilen mesajlar dikkat çekicidir. Erdoğan, dünya tarihinin yeniden yazılması gerektiğine yürekten inanarak Türkiye'nin gelecek yürüyüşüne ilişkin mesajlar verirken hedefi net ortaya koymuştur. İnşallah Fethi'nin 600. yıl dönümü olan 2053'te gençlerimize ecdatları Fatih'e layık bir Türkiye bırakacağız. Malazgirt Zaferi'nin 1000. yılı olan 2071 içinse çok daha büyük hedeflere yelken açacağız. Türkiye dünyaya meydan okurcasına ayar verirken içeride bazıları utanmadan gizli yazışmalarla IMF'den aman dileniyor. Gelin önemli bir deşifreye imza atalım. CHP sözcüsü Faik Öztrak'ın dengesi son günlerde iyice bozuldu. Türkiye'de birilerini sosyetik olmakla suçlayacak son adam olması gerektiği gerçeğini dahi unuttu. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak 2001 krizinde oynadığı rolü rakamlarla kendisini hatırlatınca bu kez de o dönemde ekonomiyi nasıl düze çıkardığını anlatmaya başladı. Tabii yine baltayı taşa vurdu. Çünkü Öztrak unutsa da arşiv unutmuyor. Dünya Bankası IMF'nin adamı Kemal Derviş'le beraber Türk ekonomisini değil IMF'yi düze çıkardıklarını gösteren resmi yazışmalar devletin arşivlerinde duruyor. İşte onlardan biri. Bakın Türkiye'ye maliyeti 60 milyar dolar olan ve 25 bankanın fona devredilmesiyle sonuçlanan o karanlık günlerde Öztrak Derviş ikilisi talimatları kimden alıyormuş? IMF'den 1,5 milyar dolar koparabilmek için sapasağlam durumda olan milyarlarca dolar değerindeki 4 bankaya el konulmasına nasıl razı olmuşlar? Ve o bankalar sonradan kimlerin eline geçmiş? Tarih 2 Mart 2001. Kemal Derviş Türkiye'ye gelir. Aynı gün ekonomiden sorumlu 3 bürokrat görevlerinden ayrılır. Hazine Müsteşarı Selçuk Demiralp ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Gazi Erçel emekli olurken BDDK Başkanı Zekeriya Temizel istifa eder. Ayrılan bürokratların yerine hemen yenileri atanır. BDDK Başkanlığına Engin Akçakoca, Hazine Müsteşarlığına Faik Öztrak, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanlığına Süreyya Serdengeçti atanır. Yeni bir dönem başlıyor havasıyla IMF'nin verdiği tüm talimatlarının bir bir yazıldığı Güçlü Ekonomiye Geçiş Programı 14 Mart 2001 günü açıklanır. İktidarın başı Bülent Ecevit görünse de direksiyonda Kemal Derviş, Faik Öztrak ikilisi oturmaktadır. Zararda olanların yanı sıra durumu iyi olanların da gözünün yaşına bakılmaz ve Türkiye'nin milli bankaları bir bir tasfiye edilmeye başlanır. IMF'nin adamları Türk çiftçisinin ve tarımının belini kırmayı da unutmaz. Derviş Öztrak ekibinin ilk icraatlarından biri tütün ve pancarda kotalar koymak olur. Derviş her ağzını açtığında bundan böyle bankalarda hortumlama olmayacak demektedir. Ancak niyeyse bankaları hortumlayanlarla ilgili hiçbir soruşturma açılmaz.
2001 sonunda kamu bankalarında batan kredilerin miktarı tam 4,5 katrilyondur. Bunun hesabını ne Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu ne de Başbakanlık Teftiş Kurulu sormaz. Yolsuzluk dosyaları savcılıklara sevk edilmediği gibi bu konuda izin vermesi gereken ilgili bakanlıklar da işlem yapmaz. Bu sırada IMF ve Dünya Bankası adeta bir sömürge ülkesi gibi davrandıkları Türkiye'ye sürekli dayatmalarda bulunmaktadır. Sıra satılacak kurumlara ve tasfiye edilecek yeni bankalara gelmiştir. Kanunen açıklanması yasak olan dokümanlar nasıl olduysa IMF ve Dünya Bankası yetkililerinin elindedir. IMF tasfiye edilmesini istediği milli bankaları isim isim bildirir. Derviş ve prensi tak diye verilen emirleri şak diye yerine getirir. Türkiye'nin IMF talimatları ile yönetildiğini gösteren o utanç yazışmaları ve e-postaları Vakıfbank eski Genel Müdürü Hasan Kılavuz'un Hortum Düzeni adlı kitabında da okuyabilirsiniz. Ve sonunda IMF'nin dediği olur. Bankalara el koymazsanız bizden istediğiniz 1,5 milyar dolar krediyi unutun mesajının Ankara'ya ulaştığı 9 Temmuz 2001 günü mali yapıları sağlam olmasına rağmen 5 bankaya daha el konulur. Çünkü IMF böyle buyurmuştur. 1,5 milyar dolarlık IMF kredisi için milyarlarca dolar değere sahip bankalar işte böyle batırılır. Bankalarda çalışan on binlerce insan işini kaybeder. Sonra ne mi olur? Bütün bu soygun hortum düzenine en üst düzey sorumlu olarak göz yumanlar belli bir zaman geçince size ekonomi dersleri vermeye başlar. Bugün yaşadıklarımızın özeti işte budur. Allah'tan arşiv var da kimsenin yaptıkları unutulmuyor. Öyle değil mi Faik Bey? Bunlar yaşanırken Türk savunma sanayisinde bizi mutlu eden ve gururlandıran haberler geliyor. Böylesi günlerde çok önemli hamlelere imza atılıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri için üretilecek yerli motorlar bu yıl ortaya çıkacak ve 6x6 ve 8x8 zırhlı kara araçlarında gelecek yıldan itibaren kullanılmaya başlanacak. FNSS Genel Müdürü ve Üst Yöneticisi Nail Kurt ilk etapta 450 beygir, sonra 550 beygirlik bir motor belki yıl sonu, belki biraz daha önce ortaya çıkacaktır. Araç teslimatlarına, hatta 6x6 ve 8x8 araç testlerine bu motorla girmeyi öngörüyoruz. Bu da 2021'e denk gelecek. 2021 için de yerli motorla bir zırhlı araç gösterebileceğiz dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri için üretilecek ve yerli motordan güç alan 6x6 ve 8x8 zırhlı kara araçları 2021'de kullanılmaya başlayacak. Özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araçlar projesi kapsamında üretilecek 100 adet 6x6 ve 8x8 araç için platform ve motor geliştirme çalışmaları sürdürülüyor.
FNSS Genel Müdürü ve Üst Yöneticisi Nail Kurt, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada ilk kez yerli motorların kullanılacağı projeye ilişkin bilgiler verdi. Proje kapsamında yerli motor tedariki alt yüklenici sözleşmesi imzaladıkları TÜMOSAN'ın bu araçlara uygulanabilecek bir baz motoru olduğuna işaret eden Kurt, bu motorun gücünün arttırılması, askeri bir ürün haline getirilmesi ve test edilmesi konusunda çalışılması gerektiğini söyledi. TÜMOSAN'ın belli bir noktaya geldiğini dile getiren Kurt, sonrasında birlikte bir çalışmaya ihtiyaç olduğunu ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın oluruyla sözleşmenin imzalanmasıyla 6x6 ve 8x8 araçlara yönelik motorun hazırlıklarının yapılmasına geçildiğini bildirdi. Bunun için ciddi bir mühendislik maliyeti bulunduğunu ve sözleşmenin imzalanmasının beklendiğini anlatan Kurt, bütün bu konular bir baza geldi. El sıkıştık, imzalar atıldı. İlk etapta 450 beygir, sonra 550 beygirlik bir motorun ortaya çıkartılması da önümüzdeki süreçte belki yıl sonu, belki biraz daha önce olacaktır. Araç teslimatlarına, hatta 6x6 ve 8x8 araç testlerine bu motorla girmeyi öngörüyoruz. Bu da 2021'e denk gelecek. 2021 yılı içinde yerli motorla bir zırhlı araç gösterebileceğiz dedi. Sektöre çok fazla misyon yüklendi. Türk savunma sanayisinin önemli bir parçası olmaktan gurur duyduklarını vurgulayan Nail Kurt, savunma sanayisinin bu kadar öne çıkmasının ürün gamı anlamında ihracat başarılarının sektöre çok fazla misyon yüklediğini söyledi. Bazı şeylerin genel sanayiden çok fazla ayrılamadığına işaret eden Kurt şöyle konuştu. Elektronik altyapınız, elektronik sanayiniz yoksa ne yapacaksınız? Her şeyi Aselsan, havacılıkta da TAI yapsın. Bunlar mümkün değil. Aynı şekilde her şeyi FNSS yapsın. Mümkün değil. Özellikle kara araçlarından bahsediyoruz. Otomotiv sanayisinden çok fazla yararlanıyor olmanız lazım. Özellikle motor ve transmisyon konularında paletli araçlarda transmisyon farklıdır ama yine de dişli kutuları altyapısının ciddi anlamda evrilmesiyle ortaya çıkar böyle şeyler. Otomotivde maalesef katma değer ve çok fazla yaratamadığımızı düşünüyorum. Bu altyapılar buradan gelecekti. Pars'ın bir aks sistemini kendimiz tasarlayıp üretiyoruz. Halbuki bir telefonla 9 tonluk aksınız var mı yoksa kolayca adapte edip yapar mısınız deme lüksü var Alman veya ABD firmalarının. Bizim böyle bir lüksümüz yok. Biz her şeyle kendimiz uğraşıyoruz ama bir yere kadar. Diferansiyel de yapıyoruz. Çok ciddi anlamda dişli de tasarlayıp üretiyoruz ama bu bir şanzımana, vites kutusuna, motora geldiğinde bunu tek başınıza yapmanız, ekonomik olarak yapmanız mümkün değil. Yapacağınız motor yılda 3-4 milyon motor üreten bir üreticinin motoruyla rekabet edecek, bu mümkün değil. Rekabetten geçtik, stratejiktir. Bunu yapın, biz bunu alacağız da denilebilir. Bu da ancak ambargolar gelince oluyor ama ben yapacağım deyince ortaya çıkacak bir şey değil. Zor ve zorlanıyoruz tabii ki. TÜMOSAN'ın otomotivden 350 beygir altyapısı olmasa bu da zordu.
Her türlü desteğe hazırız, veriyoruz da.